Selamünaleyküm arkadaşlar. Yani bu fiyi ilkbaharda ekmiştik. Sizler de görmüştünüz. Fiyimiz oldu şimdi. Yani oldu derken biz bunu yeşil olarak yedireceğiz. Yoksa daha çiçeklenmedi. Şimdi biraz biçip çuvalla götüreceğiz. Bakalım <clears throat> keçilerde süt olarak yani nasıl bir etki yapacak. Yani yonca çok güzel sütlendiriyor. Kuru yonca. Bakalım yeşil fi nasıl bir etki yapacak keçilerde? Kuru yonca mı etkili? Yoksa yeşillik mi etkili? İçinde arpa da var. Yeşil arpa. Şimdi biçip götüreceğiz bakalım. Nasıl bir etki yapacak keçilerde? Arkadaşlar dün biçtiğimiz yeşil fiyi şu anda keçilere verdik. Ahırın birisinde yonca var, kuru yonca. Birisinde yeşil fi ve arpa karışımı. Bu da yeşil. Süt veriminde hangisi daha etkili olacak göreceğiz. Yonca mutlaka süt veriminde etkili ama yeşil fi ne kadar etkileyecek biz bunu göreceğiz. Akşam sağımında ve yarın sabah sağımda bu belli olacak. Bakalım göreceğiz hangisi daha etkili. Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz fiyin ve yoncanın karşılığı bu sabah sütü. Önceden bu iki parmak falan daha altında oluyordu. Şimdi iki parmak daha fazla oldu. Kova neredeyse full doldu. Yani 7 keçiden bu 10 kiloluk bir kova. Yeşil fi ve kuru yonca. Önceden zaten kuru yonca veriyorduk. Şimdi yeşil fi getiriyorum. Ahırın yarısı yeşil fi, yarısı kuru yonca. Anladık ki yeşil fi sütlendirme konusunda çok iyi. Evet arkadaşlar, akşam sütümüz bu kadar. Bir 2-2,5 litre kadar az. Bunun niye az olduğunu size birazdan anlatacağım. Yani az olacağını biliyordum, tahmin ediyordum. Tahmin ettiğim gibi az oldu.
Önce bir sütü süzelim. Daha sonra size anlatacağım. Evet arkadaşlar, sütümüzü süzdük ve keçilerimizi akşam yaylımına çıkarttık. Aslında konuşmaya ağda devam edecektim ama yani keçileri hemen çıkartmak zorunda kaldım. Bugün akşam sütümüz niye az oldu? Size onu söyleyeyim. Sabah keçilere verdiğim yonca balyası ıslaktı. Niye ıslaktı? Dün yonca balyası satın almıştım. Balyalardan bir tanesi anda kalmış ve yan tarlayı sulayan vatandaş bizim balyayı ıslatmış. Ben de hemen çürümesin diye keçilere döktüm. Keçiler isteksiz yediler. Yediler bitirdiler ama isteksiz yediler. İsteksiz yiyince sütleri 2,5-3 kiloya yakın eksildi. Yani hayvanlarda süt verimi %30-35 kalıtsaldır. %65-70 ise çevre faktörleri etkilidir. Kalıtsal olan hayvanın ırkıdır. Hayvanın ırkı çok önemlidir. Yani %30-35 süt verimini etkiler. Keratalar keyifleniyorlar. Çevre faktörler nelerdir? Çevre faktörleri de yani havanın sıcak olması, soğuk olması. Yani hava... Arkadaş oğlak gibi keyifleniyorlar ya. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Ya siz körpe oğlak mısınız ya? Bir konuşturmadılar ya. Ay! Bak, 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 bak. Koca koca keçilerin yaptıklarına bak ya. Bak hele, bak hele, bak, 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 bak. Kendilerini oğlak zannediyorlar. Ha, koşa koşa gittiler. Bak. Bak, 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 bak. Arkadaş bu ne keyiflenmedir ya. Şşt. Gel, gel, gel hadi gel. Gel hadi gel. Arkadaş biz bunlara biraz fazla iyi bakıyoruz ha. Şunlar da keyfe bak. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Yani çevre faktörleri demiştik. Çevre faktörleri nelerdir? Hayvanların yaşadığı ortam, yani yedikleri yem, yani yayıldıkları mera.
Yani zamansız yemleme, zamansız sağım, bunlar hayvanların süt veriminde çok etkilidir. Biz hayvanları zamanında sağmazsak, zamanında yemlemezsek hayvanlar huzursuz oluyorlar. Yemleme saatleri, sağım saatleri geldiği zaman hayvanlar ayağa kalkıp dikilişip melişiyorlar. Yani böyle tedirgin, huzursuz olunca yani psikolojik diyelim. Hayvanların psikolojisi yerinde olmalı ki sütleri de olsun. Yani kafalar rahat olacak arkadaş. Hayvanın kafası rahat olacak. Yeri rahat olacak. Yemlerdeki protein konusuna gelince de yoncada zamanında biçim olursa %18'e kadar protein olur. Kuru fiğde de %25 ile 30 arası protein olur. Yeşil fiğde ise %20-23 arası protein olur. Bu da ne demektir? Proteini yüksek yemlerde hayvanlara süt yapar. Bu 2-2-4. <clears throat> Yani hava sıcaklığından bahsedeyim. Hava sıcaklığı <clears throat> 5 derece ile 27 derece arasında olursa yani hayvanların süt verimini olumlu yönde etkiler. Yani 27 derecenin üstünde ise hayvanlar sıcaktan fazla yem yiyemezler. Yani yayılmazlar. Bu da süt verimini etkiler. 5 derecenin altında ise hava soğuk olur. Hayvan yediği yemi, yani proteini yani enerjiye dönüştürür vücudunu ısıtmak için. Bu da süt verimini etkiler. Son olarak da su. <clears throat> Hayvanlarımızın su 24 saat önünde olmalı, temiz olmalı. Süt sıvıdır. Bu da ne demektir? Hayvanlar suya rahatlıkla ulaşabilmeli, temiz suya. Bu da sütü etkiler. Hayvanlarda yem değişimleri de sütü etkiler. Yani sen en kaliteli yemi bile bir anda hayvanın önüne döktüğün zaman bu süt verimini olumsuz yönde etkiler. Biz ne yapacağız? Alıştırarak, 3 günde 5 güne yayarak hayvanlarımıza yemi alıştıracağız. Arkadaşlar, her duyduğunuza inanmayın. Kendiniz tecrübe edinerek yaşayın. Kalitesiz yemlerin ve hayvanların isteksiz yediği yemlerin süt verimini olumsuz yönde etkilediğini gördük. Bunun hepsini yiyip bitirse bile olumsuz yönde etkiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.